İlk bakışta sıradan bir hayatta kalma oyunu gibi görünen The Forest, aslında karanlık bir deneyin, insanlık dışı araştırmaların ve kaybolan bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Adım adım ilerledikçe hem ormanda yaşam mücadelesi veriyor hem de dehşet verici bir sırrın üzerine gidiyoruz. Hazırsanız ormanın derinliklerine yolculuğumuza başlayalım. Her şey sıradan bir yolculukla başlıyor. Ana karakterimiz küçük oğlu Timmy ile birlikte uçakta seyahat ediyor. Bir anda uçak şiddetli bir türbülansa giriyor ve karanlığa gömülüyoruz. Gözlerimizi açtığımızda uçak paramparça olmuş durumda. Çevremizde cansız bedenler, parçalanmış eşyalar. Ve karşımızda siyah boyalı garip bir adam duruyor. Bu kişi yerde yatan Timmy'yi alıp götürüyor. Biz ise çaresizce onu izlemek zorunda kalıyoruz. Bundan sonra tek bir amacımız var. Hayatta kalmak ve Timmy'yi bulmak. Ormanın ortasında elimizde sadece bir balta ve birkaç parça eşya var. İlk günlerde barınak kurmayı, yiyecek bulmayı, ateş yakmayı öğreniyoruz. Ama çok geçmeden yalnız olmadığımızı fark ediyoruz. Ormanda gece olduğunda garip sesler duyuluyor. Ağaçların arasında çıplak ayak sesleri, karanlıkta parlayan gözler. Bizi izleyen birileri var. Bu kişiler adada yaşayan yamyam kabile üyeleri. Bazıları bize saldırıyor, bazıları ise uzaktan gözleyip geri çekiliyor. Ama gün geçtikçe saldırıları daha da artıyor. Keşif yaptıkça adanın sadece ormandan ibaret olmadığını fark ediyoruz. Yer altında birbirine bağlı devasa mağara sistemleri var. Bu mağaraların derinliklerinde insan kemikleri, işkence edilmiş yolcular ve garip yaratıklar buluyoruz. Kabile üyelerinin sadece insan etiyle beslenmediklerini, aynı zamanda bu mağaralarda yaşayan mutant yaratıklara taptıklarını anlıyoruz. Bazı mutantların kocaman kolları, bazılarının ise grotesk vücutları var. Bulduğumuz belgeler ve objeler adanın aslında gizli bir araştırma merkezi olduğunu gösteriyor. Bu araştırmalarda insan DNA'sı üzerine oynanmış, ölümsüzlük ve diriltme deneyleri yapılmıştır. Ama sonuç tam bir felaket. Zaman geçtikçe Timmy'nin izini sürüyoruz. Onun oyuncaklarını, çizimlerini ve kan izlerini buluyoruz. Her bulgu bizi daha da derine götürüyor. Sonunda mağaraların en karanlık noktasına dev bir araştırma kompleksine ulaşıyoruz. Burası dışarıdan gizlenmiş bir yüksek teknoloji tesisi. Laboratuvarlarda deney tüpleri, kanlı ameliyat masaları ve notlar var. Ve burada şok edici bir gerçekle yüzleşiyoruz. Timmy deneylerde kullanılmış. Bir makineye bağlanmış ve ölmüş.
Araştırma merkezinde keşfettiğimiz cihaz aslında bir tür diriltme makinesidir. Ama bu makinenin çalışması için bir kurban gerekmektedir. Yani başka bir çocuğun yaşam gücü lazımdır. Burada kritik bir karar noktası var. Makineye yeni bir çocuk koyarak Timmy'yi diriltebiliriz. Ama bunun bedeli başka bir çocuğun ölmesidir. Sonra önümüze iki farklı son çıkıyor. Birinci sonda eğer makineyi kullanmayı seçersek başka bir çocuğu kurban ediyoruz. Timmy diriliyor ama eskisi gibi değil. Yıllar sonra Timmy'nin büyümüş halini görüyoruz. Hala vücudunda mutasyon izleri var. Yani aslında onu kurtarmış olmuyoruz. Sadece başka bir canlının yerine onu değiştirmiş oluyoruz. İkinci sonda ise bu son bizim için sonsuz döngü sonu olarak isimlendirebiliriz. Eğer makineyi kullanmazsak Timmy ölü kalıyor. Biz ise ormanda yaşamaya devam ediyoruz. Bu durumda oyun bir döngüye giriyor. Orman bizim hapishanemiz haline geliyor. Her iki son da mutsuz, karanlık ve düşündürücü. The Forest'ın hikayesi bu şekildedir. Bir babanın çocuğunu bulmak için verdiği mücadele aslında çok daha büyük bir komplonun parçası. Ada bir uçak kazasından sağ kurtulanların değil, insanlık dışı deneylerin merkezi. Timmy'nin kaderi ise hangi kararı verdiğinize bağlı. The Forest bize sadece hayatta kalma korkusunu yaşatmıyor, aynı zamanda insanlık için neyin doğru, neyin yanlış olduğu sorusunu da sorduruyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.